Yeryüzü denilen kara parçasına adımımızı attığımız andan itibaren tanıştık onlarla. İnsanlığın ilk günlerinde. İsimleri, kimlikleri, eğitimleri farklı da olsa. İyi günlerimizde de, acılı günlerimizde de hep yanımızdaydılar. Pandemide can verdiler, can oldular, nefes oldular. Özverileriyle dünyaya örnek, model oldular. Savaşta, barışta, depremde, afette ilk onları aradık. Göçük altında bile korkmadan, çekinmeden uzandı elleri. Şefkatli dokunuşları, tatlı sözleri iyileştirdi yaralarımızı. Ve saçının bir teline kıyamadığımız en sevdiklerimizi hiç çekinmeden teslim ettik ellerine. Biz onları, onlar da bizi sevdi de dokunuşları hayat oldu, can oldu. İbn Sina'nın çığır açtığı yolda yürüyen, hayatı borçlu olduğumuz sağlık çalışanlarımızın tıp bayramını şükran, minnet ve saygıyla kutluyoruz. Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü.